Ah, zoom out oldu.
Başladı.
Şimdi tamam.
Okey. Arkadaşlar, bundan bir video önce B J J serisiyle ilgili bir video paylaştım ama yorumlarda, bilmiyorum koyar mıyım buraya, gidip bakabilirsiniz onun yorumlarına. Herkes güreşi soruyor. Güreş serisi devam etsin. Güreş serisine yeni video. Güreş serisine yeni video. Mesaj atıyorsunuz güreş serisine yeni video. Neymiş be? Vallahi hani güzel, okey, ilginiz, ilginiz olması okey. Hoşuma gidiyor da diğerlerine ilginizin olmaması biraz garip geldi. Bugünkü seri, ya bugünkü serinin bu videosunda adından da anlaşılacağı üzere en önemli, en bilmeniz gereken, en çok yapacağınız ve uygulama yüzdesi, yani müsabakada, maçta yapabilme yüzdenizin en yüksek olduğu bütün güreş takedownlarına değinmeye çalışacağım. Arada unuttuklarım olabilir, unuttuklarım olursa şimdiden özür dilerim. Benim göstereceğim, benim genelde favori gördüğüm, genelde izleyip aa bunlar sürekli yapılıyor dediğim ve kendi yaptıklarım. Şimdi seri takedown'ların birincisi, olmazsa olmazı double leg takedown. Double leg takedown'u biliyorsunuz, daha önce serinin videolarında gösterdim. Bu videoda hepsini hap olarak vereceğim. Aralarından beğendiğinizi seçip internette arayıp bulup yapabilirsiniz. Şimdi öncelikle birincisi double leg takedown nedir? İki bacağı aynı anda yakalamak. Double leg adından da anlaşıldığı üzere. Aşağı eğiliyorum, dizimi öne doğru uzatıp kayarak rakibin iki bacağını birden yakalıyorum. Pozisyonun olayı şu. Burada kafanızın ve postürünüzün önemi çok fazla. Bu postür ve pozisyon, kafa pozisyonunu doğru yakalayamazsanız altta ezilme imkanınız var. O yüzden doğru timing ve çok hızlı bir giriş yapmanız lazım. Çok hızlı giriş için ne yapıyoruz? Belimize lastik bağlıyoruz. Öne doğru sürekli dalış idmanı yapıyoruz. Veya boşlukta veya sürekli partnerle. Ve doğru zamanlamayı yakalayarak double leg yapıyoruz. Bu bir. İkincisi single leg, yani tek bacak yakaladığımız pozisyonlar. Tek bacağın double leg'den ayrılan tek tarafı sadece ilk başta bir bacağa uzanıyoruz. Elimi ileriye doğru uzatıyorum. Bacağı yakalıyorum ve gövdeme yaslıyorum. Gövdeme yasladıktan sonra yine aynı şekilde kafam dik. Sonrasında bacağı yerden söküyorsunuz. Bacağı yerden söktükten sonra da bildiğimiz temel execute, yani bir teknik bitirişlerini yapıyorum. Bacağı yerden söktükten sonra ne vardı burada? Buraya gidip aşağı düşürme vardı. Sonrasında bele yürüme vardı. Yukarı kaldırıp bacağı aynı şekilde. Sonrasında yine aynı şekilde topuğu yukarı çekip girişler vardı. Sonrasında İslam'ın Dustin Poirier'e yaptığı düşürüşler vardı. Bunun ismi de single leg. Yani single leg ile ilgili ar- şeyler arayabilirsiniz Google'da. <clears throat> Ben e, güreş özelinde göstermeyeceğim. Yani güreşte tek kol, kafa kol, işte o tarz pozisyonlar var ama onlar M M A'de riskli olduğu için onları göstermeyeceğim. <clears throat> Üçüncüsü benim en sevdiğim lateral drop dediğimiz tek salto. Bir el koltuk altında, bir el rakibin eli koltuk altında. Over under hook dediğimiz, yani yukarıdan kolu sarıyorum. Diğer elim rakibin gövdesinde. İtişme kakışma esnasında üzerime yeterince ağırlık aldıktan sonra ayaklarımı rakibin ayağına yaklaştırıp geriye doğru köprü kuruyorum.
Bunun ismi de lateral drop olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Tek salto Türkçesi. Bunun bir diğer versiyonu, çok havadan atılan bir versiyonu var. Onda da şunu yapıyorsunuz. Lateral drop gibi rakip üzerime ağırlık veriyor, ağırlık veriyor. Çift dalar gibi aşağı iniyorum. Beline giriyorum. Beline girdikten sonra aynı atışı buradan yapıyorum gövdenin üzerinden. Sonra onu yapmayacağım. Sakatlık çıkmasın diye. <clears throat> Bu da lateral drop'un çok kullanılan bir versiyonu. Diğer tekniğimiz yine aynı şekilde bu sefer aşağıdayım. Çekiştiriyorum ve rakibin koltuk altı bilek pozisyonunu yakaladım. En çok kullanılan takedownlardan bir tanesi yine. Buradayım. Yukarı doğru, ileri doğru rakibi sürüyorum, sürüyorum, çekiyorum aşağı. Üzerime ağırlık vermesini istiyorum. Üzerime ağırlığı hissettiğim anda önünde dönüyorum. Kalçamla vurup rakibi koltuk altına iterek önüme alıyorum. Okay. Bu da yine en çok kullanılan takedownlardan bir tanesi. Çipe bu. Hani bunu yaparken biz eskiden böyle böyle iyice kalçamızı böyle dışarı çıkartıp yapıyorduk. Artık daha farklı oluyor. Hani teknikte zaman içerisinde kendini daha modernize ediyor. Bunu yaparken şuna dikkat ediyorsunuz. Koltuk altından girdim, asıyorum, asıyorum, pozisyon alıyorum, asıyorum, çekiyorum. Rakibi iyice bir rahatsız ediyorum. Üzerime adımlamasını istiyorum. Adımladığı anda üzerime gelmesine hafif müsaade ediyorum. Basıyor üstüme, basıyor, basıyor, basıyor. Sanki beni sürüyormuş gibi müsaade ediyorum. Önünde bir çevirip direkt kalçamla vuruş yapıp düşürüyorum. Sonra bele girişler. Dövüşürken de olabilir, güreşirken de olabilir, jiu-jitsu yaparken de olabilir. Double leg'in birebir aynısı. Tek değişen şey bacağı değil beli yakalıyorsunuz. Buradayım, güreşiyorum, güreşiyorum, güreşiyorum. Hop girdim, beli yakaladım. Double leg'den farklı olarak direkt ayağa kalktım ve rakibin üzerine doğru ağırlık verdim. Alt, rakip ezilmemek, yere düşmemek için ne yapıyor? Kalçasını geri alıyor ve gövde kontrolünü bana bırakıyor. Bel kontrolü bende olduktan sonra bütün teknikli setupları bende. İstersen çekip geriden salto bile atabilirim. Suplex bile atabilirim, özür dilerim. Ayağa gidebilirim. Vurup sırtına yürüyebilirim. Bir sürü seçeneğim var. Bele giriş. Buradayım, güreşirken hop yakaladım. Yeterince güçlüyseniz sıkıp yere bile bastırabilirsiniz. Sonra başka gösterebileceğim bir tane kontratak var. Çok kullanılıyor. Ne o kontratak? Rakip bacağıma çift aldığında geriye atıyorum. Getir şu ayağını öne, buraya çift alıyorsun. Güreşiyorum, güreşiyorum. Tekniği gördüm. Rakibin momentini, aynı akışı sürdürüyorum. Nasıl sürdürüyorum? Kalk ayağa. Yok yok, tekniği yapma, bırak. Geliyorsun, buradayız. Dövüşüyoruz, dövüşüyoruz. Daldı, daldı. Aha, arkaya attım. Çok kötü düştüm. Hiç estetik ve teknik durmadı. Gel bir daha atalım. Gel. Atma kendini geriye. Ben zaten atarım seni, gel. Buradayım. Dövüşüyorum. Girdiğini gördüm. Kafan orada kalırsa zaten
Yine yanlış oldu.
Anlattın.
O tarafa alışım
Buraya doğru yavaşça yap bak şimdi. Aşağı eğildin yavaşça, kafa burada. Eğildim, attım arkaya, yukarıda kaldım. Bence boş bir teknik. Bence boş bir teknik ama çok kullanılıyor. Neden çok kullanılıyor? Ee, arkaya atmak çok basit. Genelde dalış yapanlar tekniğe çok hakim olmuyor. Yanlışı, o adamın yanlışı bu bacağıma daldığında kafasının böyle aşağıda kalması. Aşağıda kaldığı için ben de aynı şeyi taklayla sürdürüp geri atıyorum. Geri attıktan sonra da üstte kalıyorum. Ama bu çift aldığımda bacakla ellerini yere açsaydı ben o tekniği yapamazdım. Şimdi böyle çok fantazi teknikler de var işte. Şey var mesela. Herif burada, gardın yukarıda, eller yukarıda, gardını al. Aynen. Buradayım. Ne yapıyordu lan? Buraya adımlayıp... Yok böyle değildi. Ne vardı lan? Bitiyor mu? Bitti mi? Yüzde kaç? Sıfır. Şarj sorunumuz vardı zaten. Neyse yani bu teknikler çok kullanılan teknikler. Sonra işte e, daha advanced yani ileri seviyeler var. Hemen ileri seviyelere geçmeyeceğim. Bunlar sizin için. Yani eğer ustası uzmanı değilseniz, zaten beni öyle olimpiyat şampiyonlarını izlediğini düşünmüyorum. Genelde bu işi öğrenmek isteyen genç kardeşlerim izliyor. Bunlar da ustalaşın. Sonrasına beraber ilerleyen süreçte bakarız. Ee, şunu unutmayın. Siz Türksünüz ve bu bizim atasporumuz. Bizi dövüşlerde, özellikle M M A dövüşlerinde güreş kurtaracak. Ne kadar iyi güreşirseniz hem orada bir imza olarak güreşimizin kalitesini ortaya koyabilirsek sizin için iyi olur. Ee, güreş hocası bulmaya da çalışabilirsiniz. Artık eskisi gibi değil. Ufak ufak bu işi grup halinde Türkiye'de ders vermeye başlayan hocalar, kulüpler var. Birazcık YouTube'da, Google'da, Instagram'da aradığınız zaman rahatlıkla bulabilirsiniz. Yine aynı şekilde Ankara'da olup güreş çalışmak isteyen arkadaşlar olursa benim profilimde, Instagram profilimde öne çıkanlar da var. Misafir etmek de isterim. Buraya gelip antrenman da yapabilirsiniz. Kayıt olup eğitim sürecine de dahil olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.